Selam, bugün Exxen'in bir diğer mini dizisi olan Sizi Dinliyorum inceliyoruz. Oldukça keyifli, tatlı bir dizi olmuş. Şimdi bir an önce videoya geçelim, siz de bu sırada beğenip abone olmayı ve katıla göz atmayı unutmayın. Ayrıca izleyenlerin %97'si kanala abone değil. Videoların devamı için desteklerinizi bekliyoruz. İyi seyirler. Kadroya baktığımızda Onur Buldu'nun başrolde olduğu bu dizide birbirinden farklı konuk oyuncular da yer alıyor. Ayşenil Şamlıoğlu, Hasibe Eren, Haki Biçici bu isimlerden sadece birkaçıyken her bölüm gelen çok farklı isimler var. Ayrıca dizinin senaristlerinden biri de Giray Altınok. Konuya geldiğimizde Onur Buldu'nun çok farklı 5-6 karaktere hayat verdiği ve her birinde ilişkilerin sorunlarının onları dinleyen bir aile terapistlerine aktarıldığı bir komedi dizisi. Her bölüm yaklaşık 4 aile katılıyor ve kısa kısa durumlara yer verilip devam ediliyor. Ailelerin absürt sorunlara sahip olması da çok dikkat çekiyor. Henüz 2 bölümü yayınlanan dizinin süreleri de 16-17 dakika şeklinde değişiyor. Dizi az önce de dediğimiz gibi farklı ailelerin ilişki problemlerine odaklanırken karakterlerin dikkat çeken özelliklerinden dolayı da oldukça eğlenceli. Onur Buldu canlandırdığı kadın ve erkek karakterlerle çok başarılı bir iş çıkarmış. Aynı anda tek bir kişiye odaklanmamaları biraz konuları karıştırabilir ama işlerin sıkıcı bir hale gelmesini de çok güzel engellemişler. Erotik shop sahibi işkolik olan adamın isim soyisim şakası çok komikti. Ayrıca estetik bağımlısı erkek karakter de yer yer Ajda Pekkan göndermelerine sahipti. Bizim en başarılı bulduğumuz şey ise Seyfo karakterinin mimikleriydi. Gerçekten çok başarılıydı. Ayrıca Neşe karakteri de çok iyi bir baskın kadın tiplemesiydi. Gelen konukların hikayelere uyumu ve süreç sonundaki sonuçlar da oldukça komikti. Bazı aileleri sadece bir kere görürken bazılarını da çok sık bir şekilde gördük ve bunun neye göre değiştiğini anlayamadık. Evliliğini sosyal medyaya taşıyan ve sürekli olarak şakalar, etkinlikler ve sürprizler yaparak bunları takipçilerine yayınlayan özellikle TikTok kullanıcılarıyla da çok dalga geçmişler. İşlerin iyice kontrolden çıkmasına ve ilişkilerin bozulmasına da güzel bir örnekti. Dizide güncel çok fazla şakaya yer verilmiş. Özellikle son dönemde en çok etkileşim alan videolarla birebir durumlar yaşandı. Çalan cep telefonunu camdan atması da bunlardan biriydi. Ayrıca sadece bir kere gördüğümüz mafya tiplemesi de yine güncel olarak aktif olan bir isme göndermeydi. Vergimizi veriyoruz diyerek kendini legalleştirmesi de bir nebze manidardı. En komik kısım ise bazı seansların sonu olan 4. bölümde erotik shop sahibi olan adam ve bundan şikayetçi olan karısının rolleri değiştirmesiydi. Çünkü dükkanı işleten kişi kadının kendisi haline geliyor. Dizinin işleyişi ve süreci bir hayli kısa ancak gayet yeterli oluyor. Dizi boyunca sadece iki kamera açısında olması izlerken sizi zorlayabilir. Burada da bölüm sürelerinin kısa olması ve bölümlerin kendi içlerinde iki parçaya ayrılması izleyenleri dizide tutmayı başarıyor. Geçtiğimiz günlerde yine Exxen'de yer alan ve başka bir mini dizi olan Sadece Arkadaşız'ı incelemiştik ve onu da beğenmiştik. Son iki yapımının da mini dizi şeklinde olması açıkçası uzun metraj yapımlara henüz odaklanmadıklarını düşündürüyor. Exxen her ne kadar sessizliğini bozmuş olsa da bu diziler muhtemelen ölmediğini göstermek için ortaya atılan yemlerden ibaret. Zaten Exxen orijinal yapımı bir film yok. Exxen'e ait olan tek film Rapçi Stabil'in Kovala filmiydi ve onun da parasını ödeyip almışlardı. Eğer izlemediyseniz yukarıdaki bağlantılardan Sadece Arkadaşız dizi incelemesine ve Kovala film incelemesine de ulaşabilirsiniz. Siz ne düşünüyorsunuz?
Biz Onur Buldu'nun performansını çok beğendik. Yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı ve daha fazla bilgi almak için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın.